Ulaşım ve konaklama ve yemek giderleri acenteler üzerinden yapılmış. Yani doğrudan temin üzerinden yapılamayan yerlerde, doğrudan otel faturalarının, yemek faturalarının ödenemediği yerde acenteler üzerinden 4 yılda 33 milyon 64 bin lira. Bu dolar kuruyla güncellenmiş bir rakam değil arkadaşlar. Güncellemedik. Şimdi acenteler üzerinden yapılmasındaki hikaye ne? Şu: bir acente bir otel, yemek, ulaşım giderini karşılarken aslında olması gereken ulaşım giderinin üstüne %20 komisyon koyarak bu işi yapıyor. Yani bu 33 milyonun 7 milyonu acenteler üzerinden komisyon gideri olarak acentelere aktarılmıştır. Bir tane örnek vermek istiyorum. Bu 33 milyonun 15 milyon 418 bin liralık faturası bir firmadan kesilmiş. Toplam 5 firma. Bu 5 firmada ağırlık 3 firmada. Bu 3 firmanın içerisinde 2 firma birbiriyle organik bağlantılı ve bir tanesi de 15 milyon 418 bin liralık fatura MHP Kastamonu eski il yöneticisi Selçuk Pattabanoğlu'nun firması üzerinden kesilmiş arkadaşlar. Şimdi sosyal medyada bazı propaganda amaçlı yayınlar yapılıyor. İşte Kastamonu Belediyesi Hentbol takımını kapatacak ya da başka bir şey diye. O açıklamayı yapanlara ben de grup başkan vekilimizin yapmış olduğu çağrıyı yeniliyorum. Bir aylık maaşı 741 bin liradır. Her açıklama yapan bir aya sponsor olmuş olsa hentbol takımı Süper Lig'de transfer edilen oyuncularla bile olmuş olsa yoluna devam edebilir.